Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi final olma sebebi modlardan kaynaklı. Dur şurada mod ayarları deyince dur bakayım lan. O mod yokmuş ki ya. Tüh. Bunlar diğer şey modları. Şimdi sıkıntı şu. Mod güncellendi. Harita modu. Avrupa haritası modu kullanıyorduk ya. O mod güncellendi. O mod güncellenince öbür sürümle bak girmeye çalışınca hata veriyor. Girebiliyorsunuz oyuna. Ama bir 3-4 saniye sonra oyun çöküyor. Şeye baktım. Steam'den, atölyeden baktım. Modun yapımcısı kendi de yazmış. Yeni save açmak zorundasınız diye. Ben de bir yeni save açacağım şimdi. Yeni bir şeyler eklenmiş. Yeni bir Türk medeniyeti eklenmiş yanlış değilsem. Onlara bir bakalım. Bu serimiz de gene yarım yamalak bitti. Neyse en son en azından İstanbul'u almıştık. Yani gene kendimizi alamadık da krallık olarak aldık.
For 500.
Geç bakayım şunu bir. Oo bak. Bak. Yeni şeyler eklenmiş. Önceden bunlar yoktu. Golden Horde var bak mesela. Bizans var, Eyyubiler var. Şimdi Golden Horde'lar işte bu şey bu. Türkler de diyebiliriz aslında Türk medeniyeti olarak. Atlı askerleri birliğe almak ve üst seviyeye yükseltmek %10 daha ucuza gelir. Kuzey hükümdar... Ya bu kuzey şeyi olarak mı geçiyor? Kuzey hükümdarların, Kuzeyitli hükümdarların mı? Neyse. Sahip olduğu köylerde at, katır, inek ve koyun üretimine %25 bonus. Kentlerden %20 daha az vergi geliri. Sonraki diyelim bakalım. Tipini hiç değiştirmiyorum. Klasik karakter zaten. Ben değiştirsek de bir şey değişmez. Ailemiz. Yine Türkçe desteği var tabi. Liderlik becerimiz. Şu an çok önemli değil neye verdiğim. Rastgele verip geçeceğim. Zaten bir bakayım diye giriyorum şu an. Biraz kısa bir video olacak. İsmini de değiştirmiyorum. Devam et. Bir açılsın bakalım. Harita nasıl?
Brother, it's been 3. This looks like an old training field for the legions.
Dur reis sen. Biz niye çıplağız lan? Hani oğlum kıyafetimiz yok mu?
Perhaps we can spare some. Let's go on then.
Eğitime devam etme dedim ben. Geçmedim. Geç dedik herhalde. Neyse tamam. Çıkalım. Yine imparatorluk şehrinde bir yerde doğmuşuzdur. Aynen. Bir çık bakayım eğitimden. Erzağımız azaldı. Buranın kuzeyinde erzak alabileceğim falan filan filan. Tamam. Kardeşim anasının gözü. Buraya mı gideceğim erzak almaya? Yürü git lan. Manyak mısın oğlum? Oraya gidilir mi ya? Dur bakayım şimdi yeni ekledikleri medeniyeti nereye eklemişler? Şurası kuzey. Ha, buraya eklemişler. Yani. O kaç tane şey var la? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şehir var. Ama oğlum buralar çok geniş topraklar. Ama full düzlük bak ha. Dağlık tepelik biraz az. Buralarda iyi savaşılır. Peki bir şey söyleyeceğim. Bunların kesin... Aa, keşke hileleri açsaydım lan.
Hileleri açıp girseydim de şeye baksaydım. Abimin de bir sürü becerisi falan vardır. Şimdi onları boş ver. Krallıklara falan bakamıyoruz. Bir sürüme işte girebilsem iyi olur da. Oğlum biz harbiden niye çıplak? Hiçbir şey vermemiş lan oyun. Ana. Acaba bu şey hala beta'da mı? Ama kardeşim beta'daysa medeniyeti niye çıkarıyorsun? Götümüze giyecek donumuz yok. Yine 1K paramız var. Oraya tıkladım, buraya gidiyor. Ne yapıyor oğlum bu? Oğlum sakat mı bu? Nereye gidiyor bu? Çok merak ettim bak. Bence bu sıkıntılı. Ya da her türlü öbür köye gitmeye çalışıyor şu an. Aynen, her türlü bizi öbür köye götürüyor. Bir götürsün bakayım yolda başımıza bir şey gelmezse. Ne olacak? Bence bu daha beta'da, bunu yapamamışlar. Şu an hiçbir yere sokmuyor bizi çünkü bak. Napoli'ye tıklasam da oraya gidiyor. Hızlandır, tamam, devam et. Bir gitsin bakalım. Sahilden sahilden gidiyoruz. Ne oldu şimdi? Sanırım artık doğru yoldayız. Sen daha iyi bir binici olduğun için. Lan beni buraya kadar getirdin gevşek. Girelim bari şuraya. Ne diyor? Aktif olan mevcut görev sırasında bu... Görevimiz ne bizim? Görevimiz ne? Tevea köyüne git. Tam geldik, erzak tükendi. Buranın kuzeyindeki erzak alabileceğin ve yardım bulabileceğin Tevea adında bir köy var. Tevea köyündeyiz şu an ve hiçbir şey alamıyoruz. İçeri mi gireceğiz? Gir bakayım.
Well, we're here, I guess.
Ha, aynen içeri girecekmişiz.
So, we need food, and the head man here.
Köy büyüğü nerede lan? Şurada gel. Ufaktan bir hikaye kasmışlar galiba ya, orijinal dışında. Eğitim aşamasında bu kişiyle etkileşim kapalıdır. Yeni yetme. Dur lan, yeni yetme değil. Şey nerede oğlum? Ha, o arka taraftaymış. Yeni yetme ne yapıyor acaba? Bu da şey herhalde. Köy büyüğünün çırağı. Muhtarlık öğretiyor herhalde. Sen değilsin.
I'm Orthos, head man.
Ne yapıyorsun lan?
They got your. We think they've once you've made.
Bir görev daha kilitledi bize. Tamam, buraya yeni bir şey yapmışlar ya. Acaba şeyin Bizans'ta Eyyubilerin görevleri farklı mı? Aynı mı acaba? Ürün satın al diyelim. Sen bana şuradan 3 tane tahıl ver. Bir de şuradan askerleri alalım. Bak bu atlı asker çıkıyor. Bunlar nasıl? Köy büyüğünün askeri. Bu göreve icabı şey yapmışlar. Tamam.
Ne yapacağız şimdi? Görev ne? Köye geldin, erzak alabilir ve akıncıları peşine düş. He, akıncıların şey yapacak. Tamam. Köy menziline dönüp akıncıların peşine düşmek için hazırlıkları yapmalı. Sonra da köy büyüğünü. Benim oğlum silahım bile yok. Artık gitmeye hazırsın. Köy büyüğünün tekrar konuş, sana bir görev verebileceğini söylemişti. Anasını satayım. Konuşamıyorum köy büyüğüyle. Git diyeceğiz o zaman.
Glad to see you found what you needed.
Bunu kapatacağına bir saat beni şey yapsaydı ya, ne diyor?
Now, there's this wandering doctor who comes through here from time to time. Name of Tactius.
Bedava tedavi ediyormuş. Onu seviyorlarmış.
Well, we last saw him a few days.
Tamam.
He set off on the road just a few hours before the raiders.
Tamam.
If you can keep an eye out for him.
Tamam. Ya şey işte. Orijinalinde kardeşlerimizi kurtarıyoruz ya oyunda. Bunda da işte akıncılar bir doktor varmış da bedava tedavi yapıyormuş da onu kaçırmışlar da falan filan. Şunları direkt dövelim o zaman. 8 kişi dövebileceğiz mi ben? Ben de hiçbir şey yok. Ben çıplak. Bizim adamlar keser herhalde ya. Atlı aldık oğlum o kadar. Hadi bakayım aslanlar. Bizde don yok. Şunlardan düşürdüklerinizi giyeceğiz artık. Yumruk atmaya çalışacağım şimdi adamlara. Ya bir kıyafet verseymişsiniz keşke. Ama dediğim gibi belki daha tam şey olmamış da olabilir yani. Bitmemiş bir senaryo olabilir. Abi dur, çıplaksın öleceksin ya. Biz de köye denk geldik tam. Süvariler bizim keser inşallah bunları. Taş atıyor lan adama bak. Bırak lan abi. Oğlum öldürecek bu. Ay yatırdık. Dur. Silahını ver şunu. Gürüzünü ver. Lan dur, gürüzü alacağım. Aldım. Siz hayırdır lan? Sakin. Sakin. Atlılara para verdik. Adamları gene ben dövüyorum. Taş atma çakal. Bak kafama geldi. Siz ne işe yarıyorsunuz lan? Siz in lan attan. Boşuna binmiş ata. Bir yaralı var, o da abim zaten. Şimdi Akıncı ver, onları da ver. Köy büyüğünün askeri çıktı bir tane daha, onu da ver. Beleş asker. Heh, şu zırhları da bir üstüme giyeyim. Baltam falan olsun en azından. Aç bakayım şu şeyi. Dokuzluğu ver. Baltayı ver. Şunu ver. Abime de şu ikisini vereyim şimdilik. Hiç yoktan iyidir. En azından azıcık zırhı olsun. Hala çıplak ama olsun.
Ürün satın aldıysam tahıl var mı? 3 tane daha tahıl ver bakayım. Paramız var, tamam. Asker var mı? Yok. 9 kişi. Benim silahım var artık. Döveriz herhalde ya. Öbürü suya gitti bak. Ben onu nasıl kovalayacağım şimdi? Belki güncellemeyle değiştirmişlerdir. Suya gidebiliyordur. Koşun bakayım. Otu keser miyim dedim de <laughs> yemedim. Gençler sakin. Taş atmayın lan. Oh kafama geldi lan hayvan. Canım da azmış ya. Oha ikisi birden mi öldü? Yok, yere düşmüş. Ama yerde öldü. O da gitti. O da gitti. Gel 1v1. Bu da gitti. Radagos'un akıncısı. Aa. Normalde Radagos bize şey yapıyordu ya. Yardım ediyordu ya. Bu sefer Radagos'un şeyleriyle kapışıyoruz galiba, adamlarıyla. En sonunda Radagos'u bulup onu mu indireceğiz acaba? İyi bari şuradan bir zırh daha çıktı. Silah çıksa abime vereceğim de. Köyde de bir şey yok. Ne bileyim orak morak bir şey olsa o da olur da. Benimkinden iyi mi? Benimkinden iyi. Ben şunu bir giyeyim. 12'lik çıkmış. Ver bakayım. Bu 6'lık aynı. Sen şunu giy. Bunu giy. Üstüne de şunu giy. Tamam. Nerede şimdi öbürü? Öbür akıncı. Buradan gitti bu. Nasıl bulacağım ben şimdi bunu? Mağlup edilen birlikler 2. Ne diyor? Köy büyüğünün sana bahsettiği yolcu kaçıran ekibi bulmak için köyün etrafını araştır. Oğlum adam suya indi gitti. Suda adam, ben nasıl gideceğim oraya? Karaya çıkar mı acaba? Gel lan karaya çık. Oğlum ben buna saldıramam ki öyle. Gidiyor geziyor bu burada. Karaya çık lan şuradan bir yerden. Aa, kaybettik. Ben acaba orada yanlışlıkla eğitim seçtim diye mi çıktı bu ya? Seviyeyi falan da vermeyeceğim.
Oğlum yine saçma ki eğitimde olsam bile şimdi adam gitti mesela. Köyün yakınında gezmesi lazım bu Akıncı'nın. Nerede hani? Adam şeyle gitti. Tekneyle. Bayağı da hızlı gidiyoruz bu arada ha. Bayağı hızlıyız yani. Bu arada Bannerlord'dan sonra ne oynayacağım bilmiyorum. Şimdi yorumlara yazın diyeceğim. Siz yazana kadar ben bir oyun bulmuş olacağım zaten. Siz videoyu bir gün sonra izleyeceğiniz için. Aha bulmuş. Gel lan buraya. Kaçma bir daha suya gel. Asker de gönderemiyoruz. İlla kendimiz saldıracağız. Hadi bakayım 6 kişiler zaten. Bir sürü atlısınız. Gidin indirin. 9 tane atlımız varmış. Oğlum şu çok kesilecek gibi duruyor otlar ya. Çocukken herkes yapmıştır. Bir dal alıp böyle otlara falan vurmuştur. Nerede lan adamlar? Oğlum buradalar. Ben bizim atları kovalıyormuşum. Yavaş lan. Oğlum. Aha bizim atlar geldi. Anasını sattıklarım. Hadi indirin şunları da. Tamam. Bayağı da atlı topladık. Köy büyüğünün adamları gerçi. Heh, bir gürz çıktı abime vereyim sonra. Bu ne? Akıncılar beraberinde sürüklediği tutsakların birkaçını kurtardın. Susuz ve bitkin görünüyorlardı. Onlara biraz su ve ekmek ver al işte. Bir süre sonra içlerinden biri sendeleyerek ayağa kalktı ve yanına geldi.
I don't know who you are, but I'm in your debt.
Doktor sen misin lan?
My name's Tactios. I was with a I could feel the... And I was trying... Thanks for saving me again.
Radagos'un sığınağı. Gideriz şimdi dur. Ama benim canım az. Gerçi dolar ya. Buradan bir yemek memek bir şey alabiliyoruz mu? Yolumuzdan çok saptık diyor lan. İlla bak gene oraya götürüyor beni. Başka bir yere de götürtmüyor. Gel hadi indirelim Radagos'u. Geceyi bekleyeceğiz. Aa, gündüz saldırılıyormuş, iyi. Hadi bakalım aslanlar. Onu indirin. O da gitti. Taş atma oğlum.
Mesela aslında bak bu şeylere, baskınlara şey ekleseler daha güzel olur. Örnek veriyorum. Biz şimdi ilk adamı gördük ya. İlk adamla kapışıyoruz. O esnada adam orada bağırıyor zaten bize. Mesela çan gibi bir şey olsa, birisi gitse çanı çalsa, herkes üstümüze gelse falan çok daha güzel olur. Mesela çanı çalmaya giden adamı öldürüp çalmasını engelleyebilsek.
So, who's this that good since your hunt for your kin is...
Gel lan buraya. Sen de ne düello yapacağım oğlum? Hayvan gibi zırhım var. Manyak mıyım lan ben?
We whipped the bastards!
Kolaydı.
Well, you haven't cut... Shall we get...
Ha bu oyunun orijinal şeyi tamam lan.
I was hoping to find more treasure. I found this strange... I'll need to take the...
Oyunun orijinal şeyinde de eğitimi geçtiğimiz zaman tamam tamam hadi geç geç.
Pack one more thing. You can use our family name if you like, or get on the road now. Once I locate the little ones, I'll come find you.
Atlı okçu vardı sanki, şu da olsun hadi. Bunu da böyle seç. Tamam geçtim. Oyunun orijinalinde Radagos'u rastgele bir yerde buluyorduk. Sonra diyordu kardeşlerini kaçırdılar şurada falan filan diyordu ya. Muhtemelen işte bu eğitimi geçiyordum ben sürekli. Geçmezsek böyle oluyor. Tamam normale döndü şu an. Bak adamlar falan da gitti. Aynen şu an eğitimi geçmiş versiyonumuzdaki gibiyiz. Abimiz falan gitti. Asker topluyoruz gene. Ha, dur bakayım. Hangi tuştu lan bu? Şöyle yap bakayım ne askeri çıkıyor buradan. İmparatorluk askeri falan çıkıyor. Diğer modlarda yüklüyor şu an, o yüzden şey oldu. Ben şöyle kendi topraklarımıza bir gitsem mi diyeceğim, ölür müyüz acaba yolda? Peki zırhlarımı falan verdim mi? Ben gene çıplağım oğlum. Neyse Allah'tan paramı sıfırlanmış. Ama ben gene çıplağım. Bir okçu alayım. Üçte dandik piyade alalım şuradan. Şehir var mı ya? Üstüme bir şey alayım. Palermo'ya bir gidelim. Klan sayfası da açıldı. Her şey aynı bu arada. Go to port dersek buradan yine gemi falan alabiliyoruz. Tamam, yeni şey eklenmiş. Bundan sonraki sezon tabi orijinal Bannerlord oynayacağım. Tabi araya şimdi birkaç tane seri sıkıştırırız. Bannerlord'a biraz ara verelim. Çok oynadık. Bannerlord'a şey gelecek diyorlar. Fil gelecek diyorlar. Bakalım DLC ile falan gelirse alırım, öyle oynarız. Ne yapacaktım lan ben? Şey yapacaktık. Şuradan bir üstüme bir şey alayım diyeceğim de. Yine pahalıya patlayacak. Tahta çekiç falan var. Ya gerek yok. Bizim adamlar bir şey olursa kapışır ya. Şuradan da asker alayım. Bir tane varmış da. Hiç yoktan iyidir. 10 kişi olsak yeter. Yemek almadım bu arada. Yemek almak lazım.
Tamam, 10 kişi yeter. Ürün satın al desem ne satıyorsun sen? <clears throat> Tahıl satıyor 31'den. Sen dolandırıcı gibisin. Şehirde daha ucuza bulurum bence. Ticaret. Bak şehirde daha ucuz. Balık alırım. Tahıl alacağım diye bir şart yok. 5 tane balık alayım. Bize bayağı gider bu. Vallahi şimdi ta buradan şuraya gitsek mi? Hayır, askerlerin tipini falan merak ettim de özel asker yaptılar mı bunlara özgü bilmiyorum yani. Bu işte bu Türk halkın ismi neydi lan bunların? Neydi lan bizim şeyimiz? Dur bakayım. Şuradan bir baksam. İsmim neydi benim? Targay miydi? Yok, bu değil. Şu. Biz buyuz. Heh. Medeniyet Kuzeyit olarak geçiyor. He. Hala şey yapmamışlar ki. O medeniyeti şey yapmamışlar yani. Eklememişler tam olarak. Neyse. Yani bu modu da böyle bir işte son bir halini göreyim diye girdim. Yalan olmasın. Öbür seriye devam ederdim normalde ama modun eski sürümünü yüklemek gibi bir şansımız yok. O yüzden o save'de çöp oldu. Dediğim gibi modun yapımcısı da zaten atölyede yazmış. Yeni save açmak zorundasınız diye. O yüzden o serimiz bitti. Neyse, en son Konstantinopol'ü almıştık zaten. Asıl hedefimiz de o serinin başından beri oydu. Güzel bir seriydi bence. Yani Osmanlı askerleriyle iyi kapıştık. Bayağı da güçlüydü yani Osmanlı askerleri. Tabii gönül isterdi ki bütün ordularımız Osmanlı askeri alabilsin ama mod olduğu için onu da sadece biz alabiliyorduk. Şimdi bundan sonraki sezon modsuz, orijinal Vlandiyalılarla oynamayı düşünüyorum. Tabii ben oyunu tekrardan başlayana kadar, yeni save başlayana kadar işte yeni bir sezona diyeyim. Oyun güncellenirse, fil falan eklenirse, şayet seçenek olursa yani yeni bir medeniyet vesaire eklenirse onlarla oynayabilirim. Yani filler falan gelirse. Yoksa Vlandia oynayacağım normal düz. Vlandia ile daha önce hiç oynamadık. Vlandia'da da muhtemelen ya böyle bir süvari ordusu yapalım. Şey yaparız. Ne vardı lan onlarda? İmparatorluk değil de sancak şövalyesi vardı galiba. O tarz bir şey yaparız ya da full böyle arbaletli ordusu. Çok fena olur. Arbaletlerin menzili de çok geniş. Yakın dövüşte de fena değiller. Kılıç kalkanları var. Arbaletlerle belki güzel bir şeyler yapılır. Neyse arkadaşlar, bir serimizin daha sonuna geldik. Kısa bir video oldu. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.